Merhaba çiftçi dostlarımız ve bizi beş yıldır destekleyen tüm üretici arkadaşlarımız ve gübre ilaç bayilerimiz. Uzun zamandır aranızda yoktum, ekranda da yoktum. Ee, bir bypass ameliyatı geçirdim. Çok şükür şu an iyiyim, altı yedi ay. Fazla ilgilenemedim. Bu arada e, sezon çok yoğun geçti. İhmal ettiğimiz, geri dönmediğimiz varsa en başta onlara söyleyeyim veya gecikmeler için özür dileriz. Çünkü sıcaklar geldi mi biliyorsunuz tüm Türkiye'nin yükü sırtımızda oluyor. Ve bu şöyle başlayalım. Tarım sektörü çok kirli. Beni de içine katın. Maalesef ki öyle. Fakat biz beşinci yılla geldiğimizde sizlerin de desteğiyle bu kaolin kirlinin başka bir şey, Ormix Plus'ın başka bir şey olduğunu anlatmaya çalıştık. Burada en başta ona değineceğim. Bir kere neden buna değineceğim? Ben Çiftçi T V'de diyorum bu iki mikron, onlar da iki mikron diyor. Bunun içinde bunlar bunlar var diyorum, bu da aynısı diyor. Basitçe sizin anlayacağınız dilde anlatmaya çalışacağım. Bir kere kaolin kili cam, seramik ve kağıt kaplamada kullanılan değerli bir madendir. Ee, ve bu madenin işlenmiş halidir. Türkiye'de üretilen tüm kaolin killeri, yani yüzde doksanı diyelim, bu sektör için üretir ve sektör talebi yüz mikron ve altmış üç mikron civarıdır. Çünkü kaolini ince, daha da incelttiğinizde vasfı değişir. Onların işine yaramaz. O yüzden de özel üretim gerektirir. Ve şöyle düşünün, kabadır yani. Şöyle düşünün, bir de bunun topraktan çıktığını düşünürsek içinde ağır metaller, zararlı bakteriler olabilir. Bunların da arındırılması gerekir. Basit bir iş değildir. Biz Ormix Plus olarak kendimiz üretici firmayız. Bunu yüksek teknolojili makinalarımızda bir kere ortalama tane boyutunu iki dört mikrona düşürürüz. Asla makinalarda çökme tıkama yapmaz. Ve istesek iki mikron altına da ineriz. Fakat o zaman da vasfı değişeceğinden kalıcılığı çok yükselir ve stomaları tamamen örter. Bunları da anlatacağım. iki dört mikron tane boyutuna düşürürüz. Sonra bunun içerisinde seçme madenlerden aldığımız için demir, kükürt, mangan, magnezyum gibi kıymetli iz elementler de içinde barındırır. Ee, ayrıca biz bunu kalsine etmeden, yani bin iki yüz derece ısıl işlem göstermeden öğüttüğümüz için <clears throat> kendi doğal dokusu hidrofobiktir. Köylü dilinde yağlıdır, su iticidir. <clears throat> Bu sebeple yani kaolin kilini herkes sadece güneş koruyor, güneş koruyor. Hayır. Bizim Ormix Plus ürünümüz Güneşten sekiz on derece zaten koruyor. Makinalarda zaten çökme tıkama yapmıyor. Bir de bu bahsettiğimiz elementlerle sürgün yaptırır, kök sağlığını geliştirir, düşük pH'lıdır. Fazlasını attığınızda toprağa düştüğünde içindeki kükürt sayesinde toprağın pH'ını da düşürür. Demir de kök ve sürgün demektir biliyorsunuz. Artı bir e, yardımcı üründür. Sizin besleme programınızı destekler. Bakır içermeyen her şeyle birlikte uygulanır. Ayrıca ikinci bir işe gerek kalmaz. Hatta bu noktada tesirini de arttırır diyeceğim. Kendi ürünümüzden Ormix Plus'tan bahsediyorum. Şu sebeple bağlayıcı bir özelliği vardır. Sizin reçetenizi üzerinize, üzerine bağlar ve ince ince yıkama usulü attığınızda yaprak altlarında kalma süresi uzar. Dolayısıyla oradan beslemeye, yani aşağı kayıp gitmeden beslemeye devam eder ve düşük pH'lıdır. İçine kattığınızın da aktif, ol, aktif olmasını sağlar. Bir diğer husus ayrıca nem iticidir yağlı dokusu sayesinde. Fungali önlemede ciddi bir yardımcınız olur. Biliyorsunuz ki fungal hastalıkların yüzde doksanı aşırı nem ve çiğden olur. Ee, bunu da bir nebze bitkiyle arasında, biz buna partikül film teknolojisi deriz. Bitkiyle tabiat arasında bir bariyer oluşturduğu için fazla çiğ nemi yaprak üzerinde tutmaz. Haliyle fungal hastalıkları engellemede yardım eder. Ee, tabii bununla ilgili zirai çalışmalarınızda birlikte yaptığınızda kesin çözüm elde etmiş olursunuz. Bir diğer husus çok önemli bu da. E, tüm bitki üzerinde kuruduktan sonra kalan doku tüm uçucu konukçu zararlılar için çok keskin, çok tehlikeli bir yüzey oluşturur. Camın seramiğin ham maddesidir dedik ya, bu sebepten dolayı. Ve onların dokunaçları bizden iki yüz üç yüz kat hassastır ortalama. Ve konduklarında ayaklarını keser. Basitçe anlatmaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Yaprak tüketen, buna yaprak bitinden, kırmızı örümcekten çekirgeye kadar tamamında ciddi kovucu etkisi vardır. Yemeğe kalkan zararlıların sindirimini ve solunumunu bozar. Derhal orayı terk ederler. Hatta şöyle bu konuyu genelleyelim. Bütün uçucu konukçuların genel tabiatı şudur. Yeşile hücum. Yeşilin de en körpesini. Bir, zaten ağacınız yeşil olmuyor. İkincisi, üzerindeki doku ellerini ayaklarını kesiyor. Ee, bu sebeple tercih etmezler. He, tedbir almayan başka bölgeye yönelirler. Hatta bu konuda sizler genelde yedi günde bir ilaç atarsınız veya on dört günlük olanları var, onları atarsınız. Bizim bu korumamız çok yıllıklarda ortalama otuz kırk beş gün, sebzelerde de on on beş gün arayla ara devam eder.
Burada şunu da önemseyelim. Neden otuz kırk beş gün? Çok yıllıklar otuz kırk beş günde olsa ciddi bir sürgün atar. Sürgün attıkları yer haliyle savunmasız olur. Sebzeler keza daha da hızlı büyüdüğü için onları da on beş günde bir atarız. Kalan yerler yine savunmasız olmasın diye. Asla hiçbir böcek zararlı buna ulaşamaz. Bu arada bizim biliyorsunuz Ormix P Plus'ımız var, L Plus'ımız var. İthal ürün de var. Yeni bir ürün geliştirdik. Sahadan gelen yoğun talep üzerine birinde örneğin F Plus'ta demir, kükürt, mangan, magnezyum. L Plus'ta da daha beyaz oluyordu. Fakat içinde izelement değil, sadece koruyucu etkisi, güneşten koruyucu etkisi vardı. Düşük miktarda, e, eser miktarda kalsiyum vardır. E, kalsiyum da içinde birlikte olsun dedik ve birleştirdik. Bu sayede ne oldu? Hem dört mevsim kullanılacağınız tek ürün oldu. Hem de sebze, meyve ayırmadan, tek yıllık çok yıllık ayırmadan kullanılır oldu. Tarla bitkilerinde keza öyle. Burada şöyle devam etmek istiyorum. Ormix farkını da biraz bahsettim. Bu kaolinde işte önüne gelen bir şey söylüyor dedim. Ben bu konuda mütevazi değilim. Tam tersine kendi alanımda otoriteyim. Şöyle yapın. İnternet sitemizde bak, baktığınızda tüm ürünlerimizin güncel analiz raporları uluslararası firmalarda yapılmış. Hatta belgelerimiz köşesinde de Türkiye'de yapılmış akademik çalışmalar dahi vardır. Bu konuda donanımlıyız. YouTube sayfamızda da çok detaylı uygulama videoları, T V program tekrarları, yani bütün sorularınızın cevapları var. Bu sebeple yani başka ürün alırken de yine de emin olmak isterseniz bunları isteyin. Artık ağaçlarımız da kıymetli, bahçelerimiz de kıymetli. Örneğin meyve ağaçlarında özellikle ceviz, Antep fıstığı yüzlerce video var. Herkes memnun, memnun. Benim öğlene kadar bütün telefonlarım teşekkür telefonlarıyla geliyor. Bir diğer hususa daha bahsetmek istiyorum. İşte kaolin beyaz, kaolin beyaz, ithal var böyle. Maalesef ki bizde sektör temsilcisi olanlar veya olduğunu zannedenler, genel olarak konuşuyorum. İşini düzgün yapan kişilerden bahsetmiyorum. Ben ithal alıyorum, şöyle alüminalı, şöyle bembeyaz. Bizde öyle ürün de var. İnternet sitemize bakın. Fakat iki tip maalesef <clears throat> hizmet sağlayıcı grup var bu sektörde. Bir grup üzüm yiyen, bir grup bağcıyı döven. Sözüm meclisten de içeri olsun. Niye? E işte diyor ben diyor bunu diyor, hatta şöyle eleştirenler oldu. Tutturmuşsunuz bir yerli diye gidiyorsun. Yazıklar olsun. Düşünün ki benim bütün ham maddem, üretimim, makinalı, makinayı bile kendim tasarladım. E, yerlidir.
Buradan gidiyor. Kimisi de diyor ki ben diyor iğneden ipliğe her şeyi ben satarım. Ben tavsiye edersem olur, etmezsem olmaz diyor. Açık açık söylüyorum buradan. Bizi araştırın. Bu videonun altına yorum yapın. Yılda sadece bir iki tane sıkıntı yaşıyoruz elbette ki. Çünkü e, hızla dönen makineler, saatte bir ton, iki ton üreten makineler. Belki de arada bir sıkıntı olabilir ama genel olarak yüzde doksan dokuz internette de araştırdığınızda göreceksiniz. Herkes memnun. Şuradan konu dağılmadan devam edeyim. Bizde yüzde kırk yedi alüminalı, kaolin kilinde önemli olan en önemli faktör alümina silikat değeridir. Bunun şimdi ben tam detaylarını vermiyorum. Söylediklerimi alıp kopyalayıp yapıştıranlar var. Sözüm onlara da gitsin. Bütün reklamlarında, şunlarında özgün içeriğimizi olduğu gibi, fotoğraflarımızı dahi olduğu gibi paylaşanlar var. Buna karşılık biz de diyoruz ki bizde de var alümina silikatı yüksek. yüzde kırk yedi alüminalı. Biz hem üretim yapıyoruz hem istersek ithalat da yapabiliyoruz. Ukrayna menşelidir. Dünyanın en yüksek alüminalı kaolinidir, bembeyazdır. Fakat bu ne yapar biliyor musunuz? Tamamen iki mikron altı olduğu için silikon gibi kapar. Bu sefer he, ağacınız güneşten korur ama fotosentezi yapamaz hale gelir. Yapraklar ters döner. Bakın bu kadar açık söylüyorum ama illa ondan isteyen olursa ben üzüm yiyen gruptanım. Hiçbir müşterimize bizde var ama dedim, aynı bu şekilde anlattım. Tercih etmiyoruz dedim. Sözüm onlaraydı. Öyle ürün de var. Fakat benim ürünüm, buradan yine devam edeyim, parçacık boyutludur. Yani demin demiştim ya, iki mikronun da altına indirebiliriz. Bize özel bir mikrondadır. Ve parçacık boyutlu olduğu için stomaların üzerine konduğunda o stomaların çalışmasına engel olmaz. Tam tersine ve yansıtıcı özelliği vardır. Bu yansıtıcı özelliği sayesinde güneşi içerilere dahi atar. Yine de beş yıldır şunu yapıyorum, müşteri olun. Ben bunu hem piyasaya sunup hem saklıyorum. Bir de öyle bir durum var. Ee, sözlerimin, tüm sözlerimin arkasındayım. Bu videonun altına yorum yapın. YouTube'dan takip edin. Sizi doyurucu, teknik veya resmi tüm belgelerimiz var. Buradan da takip edip altına yorum yapın. Cevaplayamayacağımız soru yok. Hem ziraat mühendisimiz Sema Hanım, o da bu arada e, izindeydi bir müddet, tekrar geldi işinin başında. E, onu da arayabilirsiniz. Doğrudan benim telefonum da var. Her telefonu açıyorum. Beni de arayabilirsiniz. Yani kimi diyor işte diyor yirmi beş kilosu beş yüz lira. Analiz raporu alın bakalım, kaolin mi?
Alümina silikatı bir kere yüzde yirminin altındaysa hiçbir işe yaramaz. Bakın bunları sorun. Aslında çiftçi bilinçlensin diye ben kendime ait özel şeyleri apaçık söylüyorum. Hatta e, zamanla bu videoların devamı da gelecek. Bununla ilgili tüm çiftçilerimizi yavaş yavaş bilgilendireceğim. Bu arada şuna da değinelim. Biz organikçiler olarak doğal çözüm varsa kimyasala, zehire karşıyız. Özellikle bahçelerimizin yüzde sekseni bakır yorgunu veya bor fazlası yüzünden bitmiş. Bunlara karşı da bizim yıllık reçetelerimiz var. Ee, örneğin biz sadece güneşten korumuyoruz. Biz soğuktan koruyoruz, sıcaktan koruyoruz, nemden koruyoruz, haşereden koruyoruz. Dört önemli dönem sayacağım. Bunu da bahsedeyim aklıma gelmişken. Spontane anlatıyorum bunları. Çok yıllıklarda günümüzden devam edelim. Bugün güneş yanığı için. Sonrasında benim hiç olmazsa olmaz dediğim bir dönem. Hasat biter bitmez. Öyle yaprakları filan dökülmeden uygulamamız gerekir. Bu arada bizi ararsanız yanında ne kullanacağınızı da burada söylemek istemiyorum. Tavsiyelerimiz de oluyor. Ee, hasat sonrası neden? Hasatı yapılmış bir bahçe lohusa kadın gibidir. Çiftçi diyor ki ben diyor dinlendiriyorum veya diyor zeytincilerin özellikle birçoğu atarsam kışın sürerse böyle olur. Hayır, onlar ilkel uygulamalar. Bakın özellikle hasat sonrasında tüm konukçu larvaları, mantar sporları ve zararlı bakteriler kuluçkaya yatar. Nereye kadar? İlkbahara kadar. Kış uygulaması yapmazsanız daha da çoğalır. İlkbaharda on altı derece hava sıcaklığı geçtiğinde hepsi hortlar. Dönelim, neden uygulama yapacağız? Bir çok yıllık meyve ağacı düşünün. Sıcakla uğraştı, soğukla uğraştı, yoğun bakım gö- bakır gördü. Yoğun ağır ilaçlar, pestisite maruz kaldı. En son bir de dayak yedi. O yüzden lohusa kadına benzetirim. O ağacı öyle ihmal ederseniz mevsimsel olarak kırmızı örümcek, filiz güvesi, bu tip zararlılar bir saldırır. Ağacınız zaten yorgundur. Bizim ürünümüz de kaplayıcılığı yüksek oranda olduğu için bir kere ağacınızı komple bir korumaya alır. Devam eden sıcaklar ve zararlılar için. Hatta bu aylarda zararlı mücadelesi daha ciddi olmalıdır. Çünkü demin anlatmıştım yeşile hücum tavrı vardır diye. Etrafta bütün bahçeler kuruduysa yeşil sizin bahçe ise duyan gelir zararlar açısından. Bir nevi kalkan yapmış olursunuz ve izelementlerle de bunu tamamlar.
Bizim ürünümüz beyaz değildir. Bu konuyu da biraz daha açayım. Şundan dolayı beyaz değildir. Kaolin zaten beyaz değildir. Çok basit anlatacağım. Bunu beyazlatmak isterseniz bin iki yüz derecede ısıl işlem görür. Türkiye'de çok az üretici vardır. Beyaz olması için bin iki yüz derecede eritirler. Fakat niye eritirler biliyor musunuz? Porselen beyazdır, cam beyazdır. İçindeki örneğin kükürt sarı, demir kırmızı. Bunları atmak için özellikle eritirler. Bu sayede çünkü kağıt kaplamada, camda, seramikte kullandıkları için tercihleri şeffaf beyazdır. Fakat bu beyazlığın aşırısı demin anlattığım gibi sıkar. Bir diğer husus da bana bu demir, kükürt, mangan, magnezyum bunlar lazım zaten. Ben bilerek bunu ısıl işlem göstermiyorum. Bunu da söylemiş olayım. Ama burada önemli olan e, ürünümüz pembe renktedir. Şu F L'yi birleştirdiğimiz ürün, ürün örnek veriyorum. İşte o renkler de kıymetli iz elementlerin renkleridir. Fakat burada alümina silikat değerimiz yüksektir bizim. İnternet sitemize baktığınızda orada var. Burada söylemeyeceğim. Bu kalıcılık renkle, torbanın içindeki ham maddenin rengiyle değil, kaplamasıyla ilgilidir. Kuruduğunda zaten beyaz olur. Şimdilik tüm çiftçi dostlarımıza kolaylıklar diyorum. Bol ve bereketli bir hasatınız olsun inşallah.